Selamlar. Bakın neler yapacağım ben bugün. Buzluk için hazırlıyorum. Yalancı topalak yapacağım. Ve sarımsaklı köftenin köftelerini hazırlayacağım. Çok yapmayacağım. Sadece büyük bir bardak. Bakalım ne kadar gelecek. Birlikte tartalım. Yaklaşık 450 gram geldi. Evet. Evet. Şimdi yarım su bardakta şöyle mısır irmiği kullanıyorum. Tartımızı sıfırlayalım. Bakalım ne kadar gelecek. 265 gram da irmik geldi. Evet, bir bardak da aynı bardakla sıcak su. Hepsini şöyle ilave ediyorum. Bunu bir karıştıracağım. Bir 15-20 dakika yumuşaması için demlenmeye bırakacağım. Şöyle 15 saniye, hız seviyesi 4'te hepsini şöyle bir karıştırayım. Karıştırırken de kaşığıyla yardım edeyim. Evet, şöyle dinlendirdim. Şimdi bir yemek kaşık biber salçası. Şöyle yarım bardak un. Biraz tuz ve yaklaşık bir yarım bardak da tekrar kontrollü bir şekilde su ilave edeceğim. Evet, yarım bardak da suyu ilk etapta hepsini birden dökmüyorum. Kontrollü bir şekilde kıvamını kontrol ederek şöyle 10 dakika kuracağım. Belki erken de kapatabilirim. Duruma göre bakacağım. Evet. İç harcım biraz fazla geldiği için 3 parçaya böldüm. O şekilde parça parça 2-3 dakika yoğurarak hamurumu elde ettim. Kıvamına bakın arkadaşlar. Bununla isterseniz içli köfte yapabilirsiniz. İsterseniz sarımsaklı Adana köftesi, yani fellah köftesi deniliyor. Topalak için bu şekilde köftelerimizi hazırlayabiliriz. Evet, ben bunları hazırlayacağım buzluk için. Buzluğa atacağım.
Bunları da denemek için haşladım. Dağılıyor mu dağılmıyor mu diye. Gördünüz mü? Şahane. Asla dağılmıyor arkadaşlar.